Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Tabii bu akşam yirmi bir kırk beş itibariyle yine çok ilgi çekici bir maç var. Fraport T A V Antalyaspor Trabzonspor karşılaşacak. Saat yirmi bir kırk beşte başladı, programı sizlere aktarmıştık. Kaan Çetinkaya e, hazır bu mücadeleyi e, takip etmek üzere ve karşımızda görüyoruz. Kaan'ı da özlemiştik. Buradan sevgilerimizi de iletelim. Maç öncesi notları, gelişmeleri iki takımla ilgili olarak hemen kendisinden rica ederim. Söz sende sevgili Kaan.
Onur Şahin Söz'e teşekkür ederek ve sizlere de iyi yayınlar dileyerek başlayalım. İki takım açısından da kritik öneme sahip bir mücadele olduğunu söyleyebiliriz. Fraport T A V Antalyaspor Trabzonspor maçının konuk ekiple başlayalım. Trabzonspor ligdeki ilk iki maçını kazanmıştı. Önce İstanbulspor karşısında, ardından da Atakaş Hatayspor karşısında alınan iki galibiyet var. Trabzonspor'da hedef ligde üçte üç yapmak ve Kopenhag'la oynanacak kritik rövanş mücadelesi öncesinde de moral depolayabilmek. Bunun için gerçekten Bordo Mavililer açısından büyük öneme sahip bir karşılaşma, çifte öneme sahip bir karşılaşma. Baktığımızda iki maçta gol yemeyerek önemli bir başarı da gösterdi aslında Bordo Mavililer. Bu maçta da bu başarısını sürdürmek ve moral depolamak hem de ligde üçte üç yaparak yeni sezona başlamak hedefinde Trabzonspor Abdullah Avcı'nın öğrencileri. Kafile ile ilgili detayları da paylaşalım. Baktığımızda sakatlıkları bulunan Vişça, Marek Hamšík, Serkan Asan ve Hüseyin Türkmen haricinde eksik oyuncu bulunmuyor Trabzonspor'da. Yine yeni transferler Enis Bardhi, Marc Bartra ve Lahtimi de maç kadrosuna alındı. Antalya'ya geldi ve teknik direktör Abdullah Avcı'dan şans bekleyecek. Bu üç oyuncu da oynadığı takdirde Bordo Mavili formayla Süper Lig'deki ilk maç deneyimini de yaşamış olacak. Tabi Lahtimi'ye bir parantez açmak gerekiyor. Onun da lisansı bugün çıkarıldı. Dün antrenmanlarda da oldukça iyi olduğu yönünde istihbaratları almıştık. Bugün şans verilmesi ilk on birde pek mümkün görünmese de o da Bordo Mavili formayla ilk maçına çıkmak için büyük bir heyecan içerisinde, bunu da belirtmekte fayda var. Tabii nasıl bir kadro ortaya çıkacak, nasıl bir kadro sahaya sürecek Abdullah Avcı, bu merakla bekleniyor. Zira Kopenhag'la önemli bir rövanş maçı var. Bunun öncesinde bir rotasyon yapacak mı yapmayacak mı, bu konu gerçekten merak ediliyor ama muhtemel on birimizi paylaşalım, sonra bunun ışığında biraz son gelişmeleri, antrenmanlardaki son durumları aktaralım. Trabzonspor'da kalede Uğurcan'ı bekliyoruz. Savunma dörtlüsüne baktığımızda Trabzonspor'da Larsen, Denswil, Hugo ve solda Eren. Orta alanın merkezinde Siopis, Bakasetas ve Dorukhan. Sağ kanada baktığımızda Abdülkadir Ömür, sol kanatta Trezeguet ve ileri uçta da Djanini on bir ile Bordo Mavilerin bu akşam sahada yer almasını ve dizilmesini bekliyoruz. Tabii şu önemli bir detay.
Cornelius ve Marc Bartra'nın hafif ağrıları vardı. Dünkü son taktik idmanda bu iki oyuncu ilk on birde değil de yedek takımda denendi. Onun için biz muhtemel on birimizde forvet hattında Cornelius'un yerine Djanini'yi, savunmada da Bartra'nın yerine Denswil'i verdik ama oyuncular kendilerini hazır hissetmesi durumunda sağlık ekibi ve teknik heyetten de onay alınması durumunda bu bölgelerde bir değişiklik yaşanabilir ama son taktik idmanda ileri uçta Cornelius'un yerine Djanini'yi, savunmada da Hugo'nun partneri olarak sağ stoperde Denswil'in yerine e, Marc Bartra'nın yerine Denswil'i oynattığını söyleyelim Abdullah Avcı'nın ve geçelim ev sahibi ekip Fraport T A V Antalyaspor'a. Antalyaspor geçtiğimiz sezon Nuri Şahin önderliğinde oldukça başarılı bir sezon geçirdi. Puan rekoru kırdı, ortaya koyduğu futbolla da büyük takdir toplamıştı onlar da. Yeni sezonda da büyük hedeflere sahip ve buradan taraftarlar önünde ev sahibi olmanın avantajıyla da güçlü rakibi karşısında iyi bir sonuç almak istiyorlar. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor şampiyonluğunu da Antalyaspor maçında ilan etmişti ve bu maçta da gerçekten Antalyaspor iyi bir oyun ortaya koyarak burada bir sürpriz sonuca imza atmak ve hanesine kritik bir üç puan daha yazdırmak hedefinde. Herhangi bir eksik bulunmuyor Antalyaspor'da Trabzonspor mücadelesi öncesinde. Onların da muhtemel on birini paylaşalım. Kalede Ruud Boffin'i bekliyoruz. Savunmada Bünyamin, Ömer, Kudryashov ve Güray. Orta alanın merkezine baktığımızda Fernando ve Soner. Sağ kanatta Endao, solda Gaça, forvet arkasında Luiz Adriano ve ileri uçta da Haji Wright'la gol araması kuvvetle muhtemel görünüyor. Nuri Şahin'in ekibinin karşılaşma saat yirmi bir kırk beşte başlayacak. Şunu da belirtelim, gerçekten Antalya'da çok yüksek bir hava sıcaklığı var. Termometreler otuz yedi otuz sekiz dereceyi gösteriyor. Nemin de etkisiyle birlikte hissedilen sıcaklık kırk derece dolaylarında şu an, ancak maçın başlama saati olan yirmi bir kırk beş ve maç saati süresince de hava tahminleri yaklaşık otuz derece dolaylarında yine yüksek bir sıcaklık olacağını rapor ediyor. Biz kameraman arkadaşım Erdinç Kızılgedik'le birlikte buradaki Antalya'daki gelişmeleri takip edeceğiz ve yeni bilgiler ışığında da tekrar sizlerle olacağız diyelim. Sözü tekrar Antalya'dan İstanbul'a bırakalım.
Kaan Çetinkaya çok teşekkür ediyoruz verdiğim bilgiler için. İyi çalışmalar diliyoruz. Sevgili Mustafa, ilgi çekici bir mücadele tabii.
Bir yan
Çok sıcak bir hava.
sıcak. Yani bir yandan tabii Kaan'ı, bir taraftan da manzaranın güzelliğinde çok güzel şehir.
Manzara mükemmel dediğin gibi.
Bu mevsimin içerisinde de güzel. Ee, sıcak bir havada oynanacak. Trabzonspor için daha zor. Yani Antalyaspor Galatasaray maçında iyi bir tempo vardı. Ee, Galatasaray da buna iyi karşılık verdiğini düşünüyorum. Ee, Antalya daha alışık buradaki oyuncular. Ee, Kopenhag'dan gelip burada hani bu kadar hava değişiminin içerisinde oynamak Trabzon açısından biraz daha zor. Ama artısı ne? Trabzonspor'da tempoyu hava şartlarına, sahanın o günkü şartlarına, rakibin durumuna göre ayarlamasını daha iyi bilen bir takım. Yani topa sahip olarak bunu daha iyi yapan bir takım. Bu şekilde çözmeye çalışacaktır. Yani tempoyu rakibinin değil kendisinin belirleme, belirleyeceği bir maçı oynamak isteyecektir.
Tabii e, bu noktada Antalyaspor da taktik planı e, anlaşılır ve bu taktik plan üzerine çok e, kafa yoran bir teknik adama sahip şu anda.
Evet.
E, Nuri Hoca elbette zaten çok önemli bir kariyere sahip futbolcu olarak çok büyük bir deneyimi var. Yurt dışını iyi biliyor. Güncel e, futbolu analizleriyle e, çok farklı yorumlayabilen artık yeni nesil e, teknik adamlardan biri ve bu anlayışı takımına yerleştirmeye çalışıyor ve keyif veren bir takım haline geliyor. Çünkü futbolumuzda taktik, disiplin takımları e, dediğimiz zaman çok fazla bunların sayısı e, yok yıllardır ve ciddi eksiklerimizden biri bu.
E tabii yani buna e, önem veren e, insan sayısı çok azdı. Artık taraftarından futbolcusuna, teknik adamların da büyük katkısı olduğunu düşünüyorum artık. Hani böyle düşünen teknik adamlar gerekir. Teknik adamların sayısı arttıkça e, futbolun, hani bizim o beğendiğimiz e, futbolun oynanma sebebinin o taktik disiplin olduğu, ortaya da öyle veya böyle bunu oynayan oyun, takım sayısının fazla olduğu zaman rekabetin daha güzel olduğunu e, anlayacağız. Ama bizde ne vardı?
Bu taktik disiplin için, pardon sözünü kestim, zaten çok üst seviye her zaman oyuncuya gerek yok.
Tabii.
Belli bir anlaşılır oyun planını eldeki mevcut kadro içerisinde hangi oyuncuyla neye oynayabilirim, bunun üzerine kafa yormak, bir oyun planı geliştirmek e, çok önemli. Şimdi bazen teknik adamlar Türkiye'de haklı oldukları noktalar olmakla beraber o kadar çok e, mazeret üretiyorlar ki. Ama elinizdeki bir mevcut kadro, ekonomik durum, kulüp şartları neyse ve siz o görevi kabul ettiyseniz buna göre de bir yapı, bir temel oluşturmak durumundasınız.
Evet, yani bir e, teknik adamın öyle bir vizyon olması lazım. Nuri Şahin o vizyona sahip.
Evet.
E, bir taraftan da ya benim buradaki pozisyonumu kaybeder miyim korkusu olmaması gerekir. E, öyle de bir isim değil. Yani buradan ayrılırsam diye bakmıyor. O diyor ki ben bundan sonraki kariyerimde teknik adam olarak devam edeceksem yapma, yapmam gerekenler var.
Doğrularım var diyor.
Kendi doğrularım var, futbolun doğruları var. Bunları yapmalıyım diyerek e, bunu uyguluyor. Karşılığında skor alamasa eleştiri olurdu. Bu yaptıkları hiçbir şekilde gözükmezdi ama skor aldığı için e, uzunca bir süre işte Galatasaray maçına yenilene kadar da verilmezdi.
O kredi kendisine verilmezdi dediğin gibi geçtiğimiz yıldan bu yana.
Yani Türkiye'de hani genellikle bunu yapsan da sonuç olmazsa o kredi çok fazla veren bir yönetim anlayışı yok.
Tabii.
Antalya'da olabilirdi belki bu arada. Yani Nuri Şahin'i de o yüzden getirdiklerini düşünüyorum. Yani öyle bir şansı da var. Ee, sonuçta bunların hepsi bir araya geldiği için şu anda e, ortalama bir Alman takımı gibi oynuyor. Zaman zaman bunu çok iyi oynadığı maçlar, zaman zaman oynayamadığı maçlar doğal olarak hani e, gösteriyor. Ama bir planı olan, e, sadece rakibini durdurarak işte sonuç elde etmeye çalışmayan, kendi de oynattıktan sonra özellikle Nuri Şahin futbolundan sonra çok daha yükselen bir oyuncu.
Onu atlamaya.
Enda gibi e, boş alanı bulduğunda çok iyi oynayan oyuncusu var. Gaşa gibi ki orada Ersun Hoca'ya bir yandan da e, atıfta bulunmak lazım. E, onun getirdiği oyunculardan bir tanesi birebir etkili olan oyuncu.
Evet.
E, orada birebiri kuvvetli kullanan, e, özellikle kapalı oynayan takımlara karşı da birebir de etkili olabilecek. Yani açık olan alana iyi atak yapabilen, meziyeti olan bir oyuncu.
Sıkışık oyunları da çözebilecek tiplerin.
E, o yüzden hani bu takımın içerisinde e, yaşı dezavantaj olarak koymakla birlikte e, genel olarak oyuncu kalitesi e, çok fazlası ön planda olan bir takım.
Evet, e, savunma hattı da hakikaten güven veriyor. Şimdi Kudryashov Rus milli takım e, oyuncusu.
Oyuncu.
Ömer e, keza anlatmaya zaten gerek yok.
Tabii.
Son derece tecrübeli. Şimdi sağ bek e, Bünyamin ileriye yönelik de çok umut vaat eden bir isim.
Evet.
Diğer bek Güray yılların tecrübesi.
Doğru. Yani ileriye dönük derken hücuma verdiği desteği değil, kendi kariyerinde ileriye dönük dedin ama hücuma destek konusunda da bence önemli.
Tabii kariyerinde orada da çok başarılı.
Yani Güray da Bünyamin de bu anlamda dengeli sağ bek ve sol bekler. İkisi de aynı oranda hücuma destek verebilen, orada e, sol açık ve sağ açığınız içeri girdiğinde sağ bek ve sol bekinize genişlik verebileceğiniz tarzda oyuncular.
Ta Güray'ı biliyorsun Akhisar yıllarından hatırlıyoruz.
E tabii sol ön oyuncusu aslında yani bir taraftan da yani bir sol açık ofansif oyuncu.
Evet. Ofansif bir oyuncu. Çok da güzel golleri ne bildiğimiz bir oyuncu. Ve Doğukan gibi bir oyuncu da işte buradan transfer olarak gitti.
Evet.
Mesela o da e, potansiyelli ama istikrarsız bir oyuncuydu. Bu Nuri Hoca yönetiminde o da bir e, gelişim sağladı. Milli takım seviyesine yükseldi. E, bunun da altını çizmek gerekiyor. Trabzonspor'un da bir e, muhtemel on birini o zaman rica ederim Antalyaspor'u bu şekilde konuştuktan sonra. Trabzonspor'da Uğurcan e, kalede, Larsen sağ bek, Eren sol bek, e, Hugo ve Denswil stoperler. Orta alanda e, Siopis, Dorukhan, e, Bakasetas üçlüsü muhtemelen oynayacak. Kanatlarda Abdülkadir, Trezeguet ve en uçta Djanini gibi bir e, on bir bekleniyor Trabzonspor'da. Tabii Trabzonspor'da zor bir Kopenhag maçı ve yolculuğu e, sonrasında bu mücadeleye çıkacak.
Evet, yani o maçın yansımalarından sonra bir sonraki maçı da düşünecektir diye tahmin ediyorum Abdullah Avcı. Yani ideale yakın bir kadroyla çıkacağını, bu kadronun içerisinde üç dört oyuncu ama rotasyonla bir sonraki maçın içerisinde hem o maçın, Kopenhag maçının yorgunluğundan dolayı bu maçta daha e, dinç oyuncularla çıkmak isteyeceğini hem de e, diğer oyuncuların depolarını doldurarak Kopenhag e, maçını birinci sıraya koyacağını düşünüyorum. O yüzden bunu yapması da doğal. Çünkü Şampiyonlar Ligi grubuna kaldığı anda bir futbolcu transferi yap, e, satışı yapmış kadar e, gelir kalemini e, kulübe yazdıracak. E, bir taraftan psikolojik olarak takımı bambaşka bir yere götürecek. Yani Şampiyonlar Ligi seviyesi takımı biz Şampiyonlar Ligi'ndeyiz diyecek. Bu bence takıma e, farklı bir olumlu yansıması da olacaktır. E, o yüzden o maçın e, bu maça göre önemi daha fazla. O yüzden rotasyonun olacağını tahmin ettiğim, olması gerektiğini düşündüğüm bir maç bu maç Antalya maçı Trabzonspor için.
Sevgili Mustafa, tabii orta alanla ilgili bazı sıkıntıları olduğunu biliyoruz e, Abdullah Hoca'nın. Şimdi Hamşik gibi e, oyun zekası çok kuvvetli bir oyuncudan yararlanamamak, oyunun temposunu ayarlayan, e, oyunun her iki tarafında da etkin olan bir oyuncu. Hı hı. İlk oynanan İstanbulspor e, maçından sonra hatta Siopis'le ilgili o, bu konunun altını çizmişti. Yani onun da çok önemli, takıma katkı veren bir oyuncu olduğunu belirtmişti. Fakat Hamşik bambaşka bir oyuncu demişti ki Siopis'in topu kullanma noktasında elbette bazı eksikleri var. Bunu belirtmek lazım. E, Berat takımdan ayrıldı. Onunla ilgili çok ciddi beklentiler vardı. O beklentileri de bir süre karşılamıştı. Öyle bir oyuncu orada mesela kaybedildi. E, orta sahada yine Bakasetas'ın bazen inişli çıkışlı grafiğini de göz önünde bulundurduğumuzda orada standardı yükseltecek, tempoyu ayarlayacak tipte Abdullah Hoca'nın şu anda bir e, oyuncu ihtiyacı var gibi aslında.
Evet, yani oraya transfer de yaptılar hani o bölgenin içerisinde. Bardhi'yi transfer ettiler.
Evet.
Ee, bu maçın içerisinde oynar mı oynamaz mı bilmiyorum ama.
O da milli takımda da iyi oynamıştı. Elif Elmas'la da beraber Makedon milli takımında.
Tabii. Yani e, bu kadronun içerisinde bu oyunu da dahil olacağını düşünüyorum. E, Dorukhan orta sahaya geldikten sonra sadece onun merkezde kaldığı, diğer oyuncuların kurgulunun içerisinde daha ofansif karakterli oyuncularla oynamaya başladığında da o yapıyı değiştirebilir. Bu maçın içerisinde tabii hani bu üçlüye mi çıkar, e, Siopis Dorukhan ikilisi sahada mı olur, yoksa onlardan bir tanesi kenarda e, iki yönlü oynayan başka bir oyuncuyu mu orada tercih eder Abdullah Hoca? Onu da ben de merakla bekliyorum. Yani orasının değişeceğini düşünüyorum. E, Bartra e, transferinin çok önemli olduğunu düşünüyorum defansta.
Evet.
Özellikle topa sahip olurken e, tempoyu senin ayarlamanın istediğin, topun sende kaldığı oyunların içerisinde bir geriden oyun kurarken verdiği katkı, yani sağ beke, sol beke, orta saha oyuncularına oynadığı toplarla oyunun oradan doğru başlamasını sağlaması. İki, orta sahayı bypass yapıp hücuma attığı paslarda da etkin olacağını düşünüyorum.
Direkt geçişlerde diyorsun.
Evet, yani o oyunu da Trabzonspor oynayacak.
Yani size farklı farklı oyunlar oynama imkanı sağlayan tipte oyuncular e, bunlar.
E tabii. Yani şimdi Abdülkerim de pardon.
Yani tek tip bir oyun her zaman yeterli olmuyor, pardon dediğin gibi.
Tabii.
E, bazen Trezeguet üzerinden belki çok fazla oynanmaya çalışan bir oyun ortaya çıkmaya başladı.
Evet, yani Trezeguet, Abdülkerim, Kadir gibi oyuncular defansın arkasında da koşu yapabilecek oyuncular, o pasları aldıklarında bunları değerlendirecek oyuncular. Keza Djanini de böyle bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Visca'nın tabii eksikliği burada kritik.
Evet, yani o yüzden hani biraz da stoperde o katkı da geldikten sonra Trabzonspor'un oyununun daha iyileşeceği net bir şekilde gözüktü Kopenhag maçındaki kısa sürede.
Bu arada tabii güzel bir gelişme de Ahmetcan, genç oyuncunun Ajax'a gidişi oldu. Uzun vadeli bir sözleşme Bir e, dev dünya kulübü, gencecik, kendi topraklarımızda yetişmiş bir e, oyuncunun bu seviyede
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.